Merhaba arkadaşlar. Bugünkü föyümüzde ekosistem madde döngülerinden su döngüsüyle devam ediyoruz. Şimdi dünyada sürekli bir su döngüsü vardı ve bu döngü sayesinde su kaynakları hiçbir zaman tükenmeyecek demiştik ama tatlı su kaynakları tükenebilir. Tehlike altında olan bazı yerler var. Su döngüsü dediğimiz döngünün kaynağını oluşturan sular arkadaşlar okyanuslar, denizler, daha sonra bataklıklar, akarsular, baraj gölleri ve yani göller ve yeraltı suları dediğimiz sulardan oluşturuluyor. Yani bu deniz sularının, okyanus sularının, göl sularının sıcaklık değerleriyle birlikte buharlaşması ilk aşamamız. Buharlaştıktan sonra gökyüzünde düşük sıcaklıklarla yoğunlaşması ikinci aşamada, yer çekiminin etkisiyle yere düşmesi yağışı oluşturuyor üçüncü aşama. Suların bir kısmı yüzeysel akışla tekrar bir akarsuya, bir göle, bir denize bağlanabilir. Bir de geçirimli olan arazilerden yeraltı akışıyla yerin altına doğru geçiş sağlar. Bu da su döngümüzün en son aşaması dediğimiz yeraltı akış aşamasını oluşturuyor. İlk önce buharlaştı. Bitkiler bu buharlaşmaya bir de terleme yöntemiyle de katkı sağlayabilir. Çünkü ekvatoral bölgedeki gür ağaç topluluklarının terlemesi de nemi arttırıyor havada. Sonra yoğunlaşma var, yağış aşaması var, yüzeysel akış ve yeraltı akışı dediğimiz akıştan oluşuyorsun. Dünya üzerinde su döngüsünün yararları kayaçların kimyasal yolla çözülmesini sağlar ve böylece toprak oluşumunu hızlandırır. Bitkilerin fotosentez yapabilmesini sağlar. Çünkü bitki güneş ışığıyla birlikte aynı zamanda kökleriyle topraktan suyu aldıktan sonra fotosentez yapıyordu ve böylece üretici konuma geçiyordu. Canlıların sıvı ihtiyacını karşılar ve hayatın devamlılığını sağlar. Aynı zamanda iklim olaylarını oluşturur. Yağışı oluşturur, kar, dolu, yağmur gibi iklim olaylarını meydana getirir ve biyoçeşitliliği koruyarak ekosistemin sürekliliğini sağlar. Aynı zamanda su döngüsü ekvatoral bölgede hiçbir şekilde kesintiye uğramadan ilerliyor. Şimdi madde döngüleri dediğimiz döngüleri insanların ettiği bazı müdahaleler var. Yani bunlar aslında yanlış etkilerdir. İnsanların, beşeri faaliyetlerin, faktörlerin yapmış olduğu olumsuz etkiler. İlk önce insanlar karbon ve oksijen döngüsüne nasıl müdahale ediyor ona bakalım. Burada en önemli şey sanayileşme. Bir kere doğanın dengesi sanayiyle birlikte yavaş yavaş bozulmaya başladı. Çünkü sanayide kullanılan, fabrikalarda kullanılan enerji kaynağı taş kömürü, lignit, doğalgaz, petrol gibi tükenebilen yakıtlardır, fosil yakıtlardır. Aynı zamanda bu yakıtlar kullanılınca fabrikadan çıkan bu zehirli gazlar, Gökyüzüne salınım sağlıyor, karbondioksit oranını arttırıyor. Araçlardan çıkan zehirli gazlar, egzoz gazları dediğimiz gazlar, bir de orman yangınları karbon döngüsüne, oksijen döngüsüne müdahale etmiş oluyor. Sanayileşme dedik, kentleşme dedik, ormanların tahribatı, tahrip edilmesi, hızlı nüfus artışı, daha sonra fosil yakıtların kullanılması, enerji kaynağı olarak aynı zamanda evlerde ısıtma aracı olarak kullanılması ve nakliye araçlarındaki fosil yakıtlar. Hava kirliliğinde bir Los Angeles tipi bir de Londra tipi kirlilikten bahsetmiştik. Los Angeles tipi hava kirliliği araçların egzozlarından çıkan gazların kirletmiş olduğu bir türdü. Londra tipi hava kirliliği de sanayi devriminin başladığı 1848 yılında başladığı İngiltere'de ilk kez meydana gelen bir kirlilik türü demiştik. Çünkü çok fazla kömür kullanıldı ve kömür havayı tamamen simsiyah, yani kömür bulutları, gazları havayı tamamen simsiyah bir şekilde bürümüştü. Birçok insan solunum hastası, astım hastası olmuş ve kraliçe de yasaklamıştı demiştik. Şimdi azot döngüsüne insanların ettiği müdahaleler var. Azot dediğimiz döngü bir kere toprakta, yani tarım alanlarında azotlu gübrelerin kullanılmasıyla zarar görüyor. Bu döngü azotlu gübrelerle zarar görüyor. Tarım yapmak maksadıyla toprağa verilen o potasyum, kalsiyum, fosfor gibi kimyasal gübreler toprakta fazlaca nitrit ve nitratın oluşmasına sebep oluyor. Böylece ne oluyor? Sular bakteriler de ürüyor ya da mavi yeşil algler dediğimiz algler hızlıca gelişiyor. Bu da suda oksijen miktarını azaltır, suda yaşayan kabuklu canlıların ölümüne sebep olur ve içme sularındaki ağır metal oranını artırarak insanlara zarar verir. Yeraltı, yerüstü suları böylece zarar görür. Su döngüsüne insanların müdahale etmesi, hızlı nüfus artışı, teknolojinin, sanayileşmenin ve endüstrinin yapmış olduğu bir tür. Yani bu türde sanayileşmeyle, kentleşmeyle ya da teknolojiyle insanlar suya daha fazla ihtiyaç duymuşlar. Bu da çok fazla kullanılan suyun döngüyü kirlettiğini gösteriyor. Neyin yaygınlaşması? Sanayi faaliyetlerinin yaygınlaşması. Daha sonra betonlaşma ve aşırı yeraltı suyu kullanımı. Betonlaşma ile birlikte toprağın üstündeki örtü tamamen kaplanır. Böylece betona dönüşen toprak üstü yağan yağmur sularını hiçbir şekilde yerin altına sızdırmaz. Hepsi yüzeysel akışla ilerler. Yüzeysel akışa geçen bu sular da yeraltı seviyesini azalttığı için su sıkıntısı doğru. Barajların, kanalların kurutulması, bitki örtüsünün tahrip edilmesi, hızlı nüfus artışı ve kentleşme.
Daha sonra sanayide su kullanımı ve bataklıkların kurutulması su döngüsüne insanların müdahale ettiğini gösteriyor. Ramsar Sözleşmesi denilen bir sözleşmeden bahsedelim. İran'ın Ramsar kentinde yapılmış olan, imzalanmış olan bir sözleşme 1971 yılında 2 Şubat dediğimiz tarihte. Burada daha çok sulak alanlar sulak alanların korunması hedefleniyor. Bir de aynı zamanda bazı kuş türlerinin göç yolları üzerinde bulunan alanlar ve bu alanlar korunacak. Yani 1994 yılında Türkiye'de Ramsar Sözleşmesi ile koruma altına alınmış bazı yerler. Bunlardan birincisi Kayseri Sultan Sazlığı. Sonrasında Manyas dediğimiz Balıkesir'deki, daha sonra Seyfe Gölü dediğimiz Kırşehir'deki, Mersin'de bulunan Göksu Deltası ve Burdur'da bulunan Burdur Gölü, Isparta-Burdur sınırındaki alanlar koruma altına alınmış. Manyas kuş cenneti diyoruz biz bu alanlara. Aynı zamanda Sultan Sazlığı diyoruz, yani sulak alanlar. 1998 yılında koruma altına alınmış bölgelerden birincisi Kızılırmak Deltası'dır. Karadeniz'in orta kesimlerinde Samsun'da bulunan bir delta alanı ve bu delta birçok canlı türünü barındırıyor. Aynı zamanda suyun yavaş akışa geçtiği alan olduğu için canlılar buradan kendilerine besin sağlıyorlar. Ulubat Gölü dediğimiz göl Bursa'da, Gediz Deltası Ege'de, Ege kıyılarında İzmir, Akyatan Gölü dediğimiz göl Adana'da bulunuyor. Bir de Akyayan dediğimiz göl var yakınlarında ve Yumurtalık Lagünü yine aynı şekilde bunlar da Adana'da bulunan koruma altına alınmış yerlerden. Yumurtalık Lagünü de 2005 yılında koruma altına alınmış. Bir de Meke Mağarı var. Mağara dediğimiz şekil nasıldı? Volkanik bir araziydi. Aktif volkanik lav patladıktan sonra tepe alanında oluşan çukurluktu. İçerisinden sadece karbondioksit gibi ya da su buharı gibi gazlar çıkıyordu fışkırarak. Bu çöküntü alanlarına, boşluk alanlarına yağan yağmur sularının dolmasıyla oluşmuş bir bölge. Mağara dediğimiz mağara ve Meke Mağara dediğimiz mağarada Türkiye'de Meke Mağara dediğimiz mağara Konya'nın koruma altına alınmış bölgelerinden. Kızören Obruğu yine aynı şekilde Konya'da 2006 yılında koruma altına alınmış alandır. Obruk Platosu dediğimiz platonun olduğu bölge. Kars'ta bulunan Kuyucuk Gölü ve Nemrut Kalderası da 2013 yılında Bitlis'te koruma altına alınmış Ramsar alanlarından. Türkiye'de sulak alanların önemi nedir? Türkiye'de sulak alanlar yeraltı sularını besler, daha sonra boşaltır ve böylece taban suyunu dengeler. Sel sularını depolayarak taşkınları kontrol eder, taşkınları önler. Bulundukları yöredeki nem ihtiyacını karşılar.
Tortu ve zehirli maddeleri tutarak toprağın aşırı kirlenmesini engeller. Başta balıklar, su kuşları olmak üzere o bölgenin ekolojik dengesini sağlar. Birçok bitki hayvan türüne, bitki hayvan çeşitliliğine yaşanmasına olanak sağlar ve ekosistem için, süreklilik için, daha sonra biyoçeşitlilik için de bu alanların mutlaka kullanılması gerekiyor. Şimdi su ekosistemlerinde karasal sular ve denizel su dediğimiz bazı ekosistemler var. Karasal su ekosistemleri kara alanlarının yüzeyinde bulunan su kütlelerine verilen isim. İşte akarsu, göl, bataklık gibi. Denizel ekosistemler ise okyanus ve denizlerden meydana geliyor. Bataklık, göl, akarsu, karasal, okyanus, deniz, denizel ekosistemlerden. Karasal su ekosistemlerinden akarsu ile başlayalım. Akarsu dediğimiz alanlar kaynağını yüksek bir yöreden alan ve sularını denize bırakan, denize döken, yani ağız kısımlarını denize ulaştıran alanlardır. Çığırlardan meydana gelir. Yukarı çığır, orta çığır ve aşağı çığır alanları. Yukarı çığır dediğimiz çığır kısım kaynak. Aslında şelaleler. Daha sonra orta çığır eğimin biraz daha azaldığı alanlardan oluşuyor. Aşağı çığırda tamamen denize döküldüğü kısım, yani ağız alanları. Durgun sulardan oluşan bölgeler olacak bu alanlarda. Biyoçeşitlilik en fazla nerede, bitki hayvan türleri en fazla nerede barınır, nerede yaşar derseniz bunlardan aşağı çığır dediğimiz alanda daha çok canlı barınır. Çünkü yukarı çığır eğimin çok fazla olduğu bir alan. Böylece sular hızlı akışa geçiyor ve hızlı akışa geçen suda en fazla elektrik enerjisi üretilebilir. Hiçbir şekilde canlılar bu alanda tutunamaz. Şelale kısımları. Orta çığır eğimin biraz daha azaldığı bölgeler. Ama aşağı çığır tamamen durgun suların olduğu alanlar, ağız kısmı. Bu da can türünü fazlaca barındıran yerler oluyor. Neden ağız kısmında çok fazla biyoçeşitlilik var? Çünkü yatak eğimi az. Aynı zamanda tatlı ve tuzlu sular burada birbirine karışır. Suyun akış hızı azalır ve planktonlar artar. Planktonlar arttığı için canlılar da kendine buradan besin sağlamış oluyor. Biyoçeşitliliğin az olduğu yer eğim fazla, akış hızı yüksek, sular bulanık dedik. Biyoçeşitliliğin daha fazla olduğu yerde yatak eğimi az, vadi tabanı geniş, denize ve okyanusa döküldüğü ağız kısımlar olarak adlandırılır. Gelelim göl ekosistemlerine. Göl ekosistemleri açık havza ve kapalı havza olmak üzere ikiye ayrılıyor. Açık havza dediğimiz havzalar tatlı su göllerinden, Kapalı havzalarda tuzlu, acı veya sodalı göllerden meydana gelmiş oluyor. Tatlı su gölleri dışarıya akışı olan bir giden bir derecik yardımıyla ya da bir kol yardımıyla sularını denize, okyanusa götürenlerden, ulaşanlardan. Beyşehir, Eğirdir göllerinin dışarıya akışı var. Çünkü bunlar Akdeniz bölgesinde, Isparta, Burdur'da bulunan, aynı zamanda karstik bir arazide bulunan göller. Karstik arazi yerin altında çok geçirimliydi. Görmediğimiz bazı derecik yardımlarıyla sularını denize ulaştırabilir demiştik. İstedikleri kilometreye kadar ilerleyebilir demiştik. O yüzden dışarıya akışı olan tatlılardan Akdeniz'e gidiyor. Fakat Burdur, Acıgöl, Tuz Gölü dışarıya hiçbir şekilde akışı olmayan, Toroslarla Akdeniz'e önünü setleyen, kapanan bir alan. Bunlar da acı olduğu için, tuzlu olduğu için ya da sodalı bir şekle sahip olduğu için çeşitliliğin az olduğu yerler. Bataklık ekosistemleri. Bu ekosistem türlerini çamurlaşmış bölgeler gibi düşünmüyoruz. Çünkü bataklıklar durgun sulardan oluşur. Durgun su dediğimiz sular da ekosistemin sürekliliğini sağlar. Niçin dünyaya faydası var? Bataklık alanların dünyanın sistemlerine nasıl etkisi var derseniz, bulunduğu çevrenin nem oranını arttırıyor, nemliliğini arttırıyor. Daha sonra doğanın dengesini yani sürekliliğini sağlıyor. Aynı zamanda yeraltı sularının dengesini sağlıyor. Bitki hayvanların doğal yaşam alanı ve sel taşkınları azaltıyor. Sel taşkın riskini azalttığı için fazla suyu kökleriyle birlikte ağaçlar ya da otlar sayesinde bu alanlarda tutabildiği için de olumlu yönde etkiliyor. Ama eğer insanlar bu bataklık alanları kuruturlarsa yeraltı dengesini, su dengesini bozarlar. Daha sonra nemlilik oranını azaltırlar, sel taşkınları önleyecek bir alan bırakmazlar, bitki hayvan türlerini azaltırlar ve böylece de olumsuz etkilenmiş olur. Nasıl bataklıklar kurutulur? Hangi amaçla kurutulur? Daha çok sanayi tesislerine çevirmek ya da yerleşim alanlarını açmak, kentleşme olgusuyla, sanayileşme olgusuyla kurutulabilen alanlar olmuş olur. Denizel ekosistemler de okyanuslar ve denizlerden meydana gelirdi. Okyanusların dünya sistemine faydası şu şekilde: sıcak ve soğuk su akıntılarını oluşturuyor. Bu sıcak su akıntıları haritada kırmızı renkte gösterilen alanlardan, yani ekvatordan kutba doğru gidecek olan akıntı türleri. Mesela dünyanın en büyük sıcak su akıntısı dediğimiz Gulf Stream akıntısı Meksika körfezinden başlayarak Avrupa'nın batısına doğru ekvatorun sıcak sularını, sıcaklığını taşır Aynı zamanda Labrador'la birlikte, yani Kanada'dan gelen soğuk su akıntısıyla birlikte Avrupa'nın batısında karşılaştığı için canlı türünün balık çeşitliliğinin en fazla olduğu alanlar. Japonya, ekvatordan gelen Kuroshio sıcak, kutuplardan gelen Oyashio soğuk su akıntısının karşılaştığı alanlar olduğu için çok fazla balık tüketimi olan bölgelerden, sushi dediğimiz çiğ deniz canlılarını, haşlanmış deniz canlılarını tüketen bölgelerden. Aynı şekilde Amerika'nın güneyinde Brezilya sıcak su akıntısı, Güney Amerika'nın batısında Peru soğuk su akıntısı, Avustralya'nın doğu batı kıyılarında, Afrika'nın güneyinde Madagaskar sıcak ve Benguela soğuk su akıntısı gibi birçok akıntı oluyor. Sıcak sular canlılara plankton sağlar, besin sağlar. Soğuk sular ise canlılara oksijen sağlar. İkisinin karşılaşma noktaları her zaman tür bakımından daha fazla olan yerler. Bir de canlılar güneş ışığının ulaşabildiği okyanus derinliklerinin ilk 100 metrelik alanlarında barınabilir, yaşayabilir. 100 metre derinlikten sonra birçok bölgede canlı yaşamına rastlanmaz. Hatta Karadeniz'in bir özelliği vardı. İlk 200 metre derinlikten sonra hiçbir şekilde canlılar burada yaşayamıyordu. Çünkü metan gazı ya da hidrojen sülfür gazının çok fazla biriktiği alanlar. İklim üzerindeki etkisi de sıcak ve soğuk suyu taşıdı dedik. Aynı zamanda aerosol meydana getiriyor. Aerosol tuz taneciklerine verilen isim okyanusların yüzeyinde bulunan o köpürcükler, o dalgalar, beyaz köpükler gökyüzünde tuz taneleri oluşturuyor ve bu tuz taneleri de yoğunlaşmayı sağlıyor. Yoğunlaşmayı meydana getiriyor. Havanın yoğunlaşmasına destek olarak daha sonra yağışı oluşturacaklar. <clears throat> Ve yağışlarla birlikte toprağa düştüğü için toprak ihtiyacı olan verimini kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi minerallerini de bu aerosol taneciklerinden almış oluyor. İklim olaylarının oluşmasını sağlar, havada yoğunlaşmayı sağlar, havada yağış oluşmasını sağlar ve toprağı besleyerek toprakta mineral alır bundan. Eğer aerosol olmasaydı kurak bir dönem, kurak bir iklim türü geçirebilirdik. Gelin mercan dediğimiz resif alanlarına, mercan resifleri. Sıcak denizlerde bulunur. Bir kere bunu bilmemiz lazım. Mercanlar öyle okyanusların soğuk olan kıyılarında görülmez. Ekvatoral yörenin tropikal kuşağın yani 0 ve 23 derece 20 dakikalık enlemleri olduğu alanlarda görülen canlı türleridir mercan kayalıkları. Ölen canlıların deniz dibinde tortullaşmasıyla birlikte üst üste gelerek Katlanmasıyla, yoğunlaşmasıyla birlikte oluşur bunlar. Ve birçok canlı için aslında <clears throat> yaşam alanı diyebiliriz. Organik kökenli iskeletlerin birleşmesiyle su sıcaklığının fazla olduğu bölgelerde oluşan mercanlara da resif ismini veriyoruz. Yani tuzlu suda yaşayan balıkların 1/3'lük kısmı bu mercan resifleriyle kendilerine beslenme alanı bulmuş oluyor. Örnek soruda aşağıdaki denizlerin hangisinde mercan resiflerinin diğerlerine göre daha geniş yer kapladığı söylenebilir demiş. Sıcak olan denizlerde mercan resiflerinin olduğunu söylemiştik. Dünyada en fazla Endonezya, Malezya adalarının olduğu alan, Afrika'nın orta kesimi mesela Fil Dişi sahilleri ya da Nijerya veya Amerika'nın ortasında Meksika körfezinin olduğu alanlarda olacak. Şimdi bu denizlerin bulunduğu yer Baltık Denizi soğuk olan bir yerde. İskandinav ülkelerinin, Norveç, İsveç, Finlandiya'nın olduğu ya da Almanya'nın olduğu alanlarda. Manş Denizi İngiltere, Fransa aralığında bulunan bir yer. Kuzey Denizi Amerika'nın kuzeyinde, Karadeniz Türkiye'nin kuzeyinde, fakat Kızıldeniz Mısır'da bulunan, Afrika'nın kuzey kesimlerinde ve dönencenin geçtiği alanlarda bulunan sıcak bir deniz olduğu için Kızıldeniz burada bulunuyor. Bu föyümüz burada bitti arkadaşlar. Burada sonluyoruz. Diğer föyde görüşmek üzere.